Samsun'un 19 Mayıs ilçesi Atatürk Bulvarı üzerindeki bir banka şubesinde çıkan silahlı kavgada bir kişi yaralandı. İki müşteri arasında çıkan münakaşada, taraflardan birisinin diğerini yaralayıp kaçtığı öğrenildi. Bafra'nın Dikencik mahallesinde 46 yaşında bir kadın incir ağacına kendisini asarak olarak yaşamına son verdi. İki çocuk annesi kadının psikolojik sorunları olduğu belirtiliyor. Birinci Lig ekiplerinden ANKARAGÜCÜ, Samsunspor'un sol bek oyuncusu Soner Gönül'ü transfer etmek için girişimlere başladı. 27 yaşındaki futbolcu, geçtiğimiz sezon Süper Lig'de 24 maçta forma giymiş ve Türkiye Kupası'nda da iki kez görev almıştı. Ancak bu sezon, Samsunspor'un teknik direktörü Thomas Reis'ın planlarında yer bulamayan Soner, Marc Bolan'ın gerisinde kalarak ilk 11'deki yerini kaybetti. Soner'in teklife sıcak baktığı belirtiliyor. Samsunspor, Pazar günü Mersin Stadyumunda oynayacağı Atakaş Hatayspor maçı hazırlıklarını, teknik direktör Thomas Reis yönetiminde yaptığı ısınma, pas, rondo ve dar alan oyun ile sürdürdü. 1 Eylül Pazar günü oynanacak olan Hatayspor-Samsunspor maçında Cihan Aydın düdük çalacak.